Merhaba kaymakam bey.
Ercan Kaymakamı.
Kaymakam Hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun.
Oturkeli Kaymakamı Çaylı Kaymakamı Ancak.
Merhaba komutanım. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ben Nazım Hoş geldiniz.
Binbaşı Özdemir, Asker Şubesi Başkanı. Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merkez, KOSGEB'in merkezi var mı burada? Evet, tamam. Evet, merhaba. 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 Nasılsınız? Merhaba doktor bey. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Sağlık ekibim. Öncelikle şahsıma göstermiş olduğunuz bu yüksek teveccüh ve sıcak karşılamadan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi dokuz Mayıs iki bin on üç tarihinde çıkarılan Bakanlar Kurulu kararnamesiyle Erzincan Valiliğine atanmış bulunmaktayım. Allah nasip ederse biraz sonra bu onurlu göreve başlamış olacağız. Şahsımı bu göreve layık gören iradeye bu vesileyle şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah bize duyulan güvene layık olabilmek için sizlerle hep birlikte bütün mesai arkadaşlarımla uyum ve güven içerisinde büyük gayret sarf edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Erzincan'ımız benim çok sevdiğim bir il. Yıllar önce bu bölgede kaymakamlık yaparken sık sık geldiğim, ziyaret ettiğim, misafirlerimi ağırladığım, havasını teneffüs etmekten büyük keyif aldığım bir il. Allah nasip etti tekrar burada görev yapmayı. En son iki bin beş yılında görmüştüm. Aradan geçen zaman içerisinde Erzincan'ın çok değiştiğini, çok büyük yatırımlar ve hizmetler aldığını gördüm. Biraz önce havaalanına indiğimizde gerçekten o yatırımdan, o hizmetten etkilenmemek mümkün değil. Görüyorum ki Erzincan'ın her köşesine büyük gayret, büyük emek, büyük sevgi nakşedilmiş. Bizler de bundan sonra Erzincan'ın imkanlarını iyi kullanarak, iyi değerlendirerek, Erzincan'ın yerel aktörleriyle birlikte kamu, özel sektör, üniversite, meslek odaları, siyasi partiler ve sivil toplum örgütleriyle birlikte uyum içerisinde, güven içerisinde bir sinerji oluşturarak bu yatırım ve hizmetleri çok daha ileriye, Erzincan'ı çok daha ileriye taşımak için büyük gayret sarf edeceğiz.
Ben burada görev yaptığım süre içerisinde kamu hizmetlerini yürütürken hukuka bağlı, insan haklarına saygılı, denetime açık, şeffaf, hesap verebilir ve her şeyden önce de vatandaş odaklı bir yönetim anlayışı içerisinde olacağız. Yine toplumun bütün kesimlerini kucaklayan adil bir yönetim tavrı ve tarzı sergileyeceğiz. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü sizler ayaktasınız. Bu vesileyle benden önce görev yapmış bütün valilerime hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ebediyete intikal etmiş, başta rahmetli Yazıcıoğlu valimiz olmak üzere Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli basın mensuplarımız aracılığıyla Erzincanlardan bir şey istiyorum. Bana gönlünüzü açın. Çünkü biz Yunus Emre'nin deyimiyle gönüller yapmaya, gönüller kazanmaya geldik. İnşallah bir gün buradan ayrılıp giderken geride hoş bir sada bırakabilirsek, gönüllerde bir tat bırakabilirsek bu bizim için büyük bir mutluluk kaynağı olacak. Bu vesileyle tüm Erzincanlılara selam, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.